Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere nefis bir krep tarifi vereceğim. Böyle alışılmışın dışında bir krep olacak. Patatesli yapacağız. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle 500 gram patatesimizi temiz soyduktan sonra böyle küp küp olacak şekilde genişçe bir kabımızın içerisine doğruyoruz. Böyle gördüğünüz gibi 3 adet de arkadaşlar orta boy ama gram olarak da 500 gram. Evet, patateslerimi doğradım. Şimdi içerisine 3 adet yumurtam var. Yumurtalarımı da kırıyorum. Ve ben hemen ellerimi yıkayıp geliyorum. Şimdi de içerisine klasik su bardaklarıyla 1 su bardağı sütümü döküyorum. Ve yarım kahve fincanı da sıvı yağım var. Onu da döküyorum. En küçük kahve fincanlarıyla döktüm. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuzum var. Tuzumu da içerisine döküyorum. Ve şimdi bu malzemeleri bir blenderla güzelce çekiyorum. Patateslerimi çok güzel bir şekilde blenderdan geçirdim. İlk başta biraz zorlanabilirsiniz ama arkadaşlar sonra pürüzsüz olacak şekilde bakın böyle gördüğünüz gibi zaten eziliyor. Şimdi burada 4 dal böyle taze soğanım vardı. Onu temiz yıkadıktan sonra ince ince kıydım. Onu da içerisine döküyorum. Kaşığım içerisine düşecek. Şimdi şöyle alayım kenara. Evet, şöyle bir karıştırıyorum. Burada da unum var. Unumu böyle azar azar döküyorum ve krep hamurumun kıvamını ayarlıyorum. Krep hamurumun kıvamını ayarladım. Arkadaşlar benim hamuruma böyle klasik su bardaklarıyla bir su bardağı un kattım. Ve bir tel çırpıcıyla çok güzel bir şekilde çırptım. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum size. Böyle akışkan güzel bir krep hamuru oldu. Şimdi hemen pişirmeye geçiyoruz. Krep tavamı ocağımın üzerine aldım ve ocağımın altını da açtım. Orta ateşe aldım arkadaşlar. Böyle içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ döktüm. Ve bu şekilde tavamı sallayarak her yerine gelmesini sağladım yağımızın. Ve tavamın iyice ısınmasını bekliyorum. Tavam ısındı. Şimdi içerisine hazırlamış olduğumuz patatesli krep hamurumuzu böyle karıştırarak şöyle hemen bir kepçe alıyorum ve tavamın tam orta yerine gördüğünüz gibi bu şekilde hemen böyle bir kaşığın tersiyle de yayıyorum.
Harika bir lezzet olacak arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde her tarafını düzleştiriyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi krebimizin altı pişince tekrar ters çevireceğiz. Üst tarafını da güzel bir şekilde pişireceğiz. Krebimin alt tarafı pişti. Şöyle bir spatula veya tahta çatalla bu şekilde alıp krebimizi böyle ters çeviriyoruz. Şimdi bu tarafını da güzelce pişirince servis tabağımın içerisine alacağım. Krebimin altı pişti. Şimdi şöyle hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir şekilde pişti. Hemen böyle servis tabağımın içerisine alıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle çok az bir çay kaşığı kadar böyle yağ döküyorum. Her seferinde bir çay kaşığı kadar tavamıza yağ döküyoruz. Eğer tavanız çok güzelse dökmenize de gerek yoksa dökmeyebilirsiniz. Şimdi ben kreplerimi bu şekilde pişireceğim. Böyle tavamızın büyüklüğüne göre döküyoruz iç hamurumuzu. Hemen hızlıca böyle yayıyorum. Şimdi ben bütün kreplerimi bu şekilde güzelce pişireceğim ve servis tabağımın içerisine alacağım. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. İnşallah yapar denersiniz, beğenirsiniz. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.